Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün birlikte güvenlik kurallarına uyuyoruz konusunu işleyeceğiz.
Sevgili çocuklar, okula geliş ve gidişlerimizde uymamız gereken bazı kurallar vardır. Şimdi hep birlikte bu kuralları öğreneceğiz.
Okula gelip giderken yerdeki bu beyaz çizgileri görmüşsünüzdür çocuklar. Bu beyaz çizgiler bize yaya geçitlerini gösteriyor. Yani karşıdan karşıya geçerken yaya geçitlerini kullanmalıyız.
Yürürken kaldırımı kullanmalıyız ve kaldırımların sağ tarafından yürümeliyiz. Kaldırımlar çocuklar yolların kenarında yürümemiz için yapılmış alanlardır.
Okula gelip giderken bazı arkadaşlarımız okul taşıtı kullanır. Bazı arkadaşlarımız ise yürüyerek gidip gelir. Okul taşıtına sırayla binmeliyiz. Taşıttan da sırayla inmeliyiz sevgili çocuklar. Ayrıca okul taşıtına bindiğimiz zaman emniyet kemerimizi bağlamalıyız. Taşıtın içerisinde de yüksek sesle konuşmamalıyız.
Okula geliş ve gidişlerde tanımadığımız kişilerle kesinlikle konuşmamalıyız çocuklar. Onların verdikleri şeyleri almamalıyız. Ama tanıdığımız kişilerle karşılaşınca da onlarla nazikçe selamlaşmalıyız. Böylece videomuzun sonuna geldik.
Evde bol bol tekrar yapmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın çocuklar.
Hoşça kalın.